Evet, işte bugünkü hasılat bu.
Maşallah, Allah bereketini arttırsın.
Şey, Sait, Sait.
Sait hocam,
Edemetal, Sait Ağa.
Ha. Hı.
lüfer mi istiyorsun, istavrit mi istiyorsun?
Aynen.
Bak Sait hocam, bak mallara bak.
Muskar mı istiyorsun?
Muskar mı istiyorsun? Bir de şunun üstüne muskar at ya.
Bir de şunu göster. Bir de Mustafa Kiraz kardeşimin mısırlarına bak.
Mır mır mı istiyorsun?
Bak bak. Bunu göster bir de.
Poşetleri attık denize ama.
Bak. Bunun adı neydi? Muskar. Aa, Oscar ödüllü muskar.
Geldi belki.
Evet. Şu an sabah suyunu terk ediyoruz.
Tamam ufakları. Alta kat, büyükler üstte kat.
Uykusuz ölüyoruz.
Çekerken girmiyoruz ses yani.
Baş ağrısından duramıyoruz.
Ne?
Hadi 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 ateşle.
Varacağız ve yatacağız.
Ne? Ne?
Ufakları kat, büyüğü üstüne kat.
Tüm balıkçı
Ya yok.
dostlara selamlar, saygılar, bol bereketli avlar dileriz inşallah. Termos da olmadı.